Bu tarif damarları ilaçlardan daha iyi temizlemeye yardım eder. Damarları desteklemek için onlarca yıldır kullanılan özel bir birleşim vardır. Limon, sarımsak ve bal bir araya geldiklerinde tek tek olduklarından çok daha güçlü çalışan üç besindir. Basit bir karışım hazırlayın. üç limonu ezin, üç baş sarımsak ekleyin ve bir bardak bal ilave edin. Karıştırın ve buzdolabında saklayın. Yemeklerden sonra günde iki ile üç kez birer çay kaşığı alın. Birkaç hafta içinde vücudunuz daha dengeli hissedilir, ağırlık ve baştaki uğultu azalır ve kan dolaşımı belirgin şekilde iyileşir. Limon damar duvarlarını güçlendirir, sarımsak kanın akışkanlığını artırır ve pıhtı riskini düşürür. Bal ise fazla yağların atılmasına yardım eder ve kalbi destekler. Muhtemelen kırk yaşından sonra vücudunun daha sık sorun çıkardığını fark ettin. Biliyorum, bu sorunlar hayatını zorlaştırıyor. Bolotov Merkezi'nin bilim insanları özellikle kırk yaş sonrası bu problemleri hızlıca çözmeye yardımcı olan eşsiz bir yöntem geliştirdi. Şimdi ne yapman gerektiğini öğren. Yoruma evet yaz. Bu yöntemi sana kişisel olarak anlatalım.